Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Army Control Simulator oynayacağız. Bugün bir ordu kuracağız. Bakın. Burada bir sürü bölge var. Ben bunu atkafası abimizden izledim tabii ki de. Markete en yakın yeri alacağım. Durun. Markete en yakın yere gidiyorum şöyle. Markete en yakın yeri buldum. Aldım burayı. Tamam biliyorum, at kafasını izlemiştim. Burada elimizde bir şey var ve de hayır. Yok lan, her şeyi çalmayacağım. Burada sapık ne? Yok lan, sapık Necati olmaz. Necati olsun bunun adı. Senin adın Necati ya. Şu ağaçları kır bakalım. Oo, aferin aferin. Oo. Ben de iyi vuruyorum ee. Benim de tıklamam var yani. Biz böyle direkt turuncu ağaçları alalım. Oyun yani at kafasını, at kafası bunu kaç yıl önce çıkmıştı hatırlamıyorum bile. Ama markete yakın bir evimiz olduğu için mutlu olmalıyım. Zaten mutluyum. Hadi gel. Gel Necati. elli odunumuz var. Hemen bunları satmaya gidelim. Şimdi ne yapacağız? At kafasından gördüğüm kadarıyla buraya gelmeyecektik. At kafasından gördüğüm kadarıyla buraya böyle mi yapacağız? Ah, sattım. Yukarıda yukarısındaki düğmeye bastım. On, on, o mu, ona mı basacağız acaba? Hayır, ona verdik. O şimdi yavaşça şey yapacak. Yavaşça parayı verecek. Şimdi anladım. Solda envanter falan var. Kılıçlardan a ilki yüz şeymiş. Evet, aldım. Şöyle bir buraya gidelim bir şöyle nasıl yapacağız ki? Buraya doğru sürükleyeceğiz. Evet, oldu. Arkasından gör. Aha, artık kılıcım var seni gidi şerefsiz. Hadi şuna saldır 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 saldır. Sen gelmeden ben öldü vuruyorum ki bunları. Mal oraya gitme. Ya benim emir verdiğim yere git bir kere de ya. Abini niye yer açma açmışsın, ben açmamışım. Karşı vur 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 vur.
Kardeş ona vurma, neyse ona da vur. Farmer. Aha, aldım parasını. üç üç dolar ne? Dolar diyorum bir de. Gel buna öldür. Gel buna vur. Ben şu iki, hatta buradaki bu dört çiftçi evini kırıp geleceğim ya. Aynen. Dört çiftçi evini kırıp gel kırıp geleceğim. Ha. Buraya verecekmişiz biz odunlarımızı. Allah. Ben yeni fark ediyorum. Ben en iyisi gidip bir çanta alacağım ya. Bip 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 bip. Ordu ma şeyini yok, istemiyorum. Ben çanta istiyorum. Aha burada. beş yüz mü? Oha. O kadar da ohalık bir şey değil, değil ama. Gel şunu kıralım. Hay. Necati. Necati ne? Ha, tam Necati bunu da alıyormuş. Ben bunu bir kırayım. Kırdım. Şimdi bunu da kırayım şöyle. Lan çiftçi, bu senin evin değil mi lan? Kendi evi, kendi evine resmen kırılması, yıkılmasına izin veriyor. Deli ya. Aa, odanın gene doldu ya. Çanta almalıyız. Buna hemen doluyor. Koy şuraya. Koy, koy, koy. Koy şuraya. Hadi. Koy şu beş odunu da. Çok zaman harcıyor. Heh, tamam koyduk. iki yüz otuz iki paraya bir şey gelmiyor. beş yüz paraya çanta alacağım. Ben beş yüz para biriktirip geleceğim ya. Aynen. beş yüz para biriktirip geleceğim ben. Sattım şimdi. Bekleyelim. Hadi gel. Heh, tamam. beş yüz otuz param oldu. Şimdi gidip çanta alacağım. Bir şey diyeceğim. Çok uzun bir video olacak. Siz bir on dakika, on on beş dakika arası izleyeceksiniz ama ben bir yarım saat uğraşacağım yani. Zaten şu anda belki yarım saat, şu anda on dakika oldu ve siz bunu beş dakika, on dakika arası izleyeceksiniz. Şu anda on dakika, on dakika, onuncu dakikadayız. Neyse. Bakın yeni çantam güzel mi? Ha ha ha, kıskanın. Ben bir şu kapasiteyi doldurup geleceğim ya. Aynen. Çok güzel para veriyor farmerlar.
Ben çok, bu videoya çok kesit koyacağım. Neyse taktım kesiti de ben ya. R L A S lütfen ol. Heh. Release ya, release ya. Iron, Iron Short Sword. Aa, bakıyoruz. Yeni kılıcın olacak beyefendi. He. Oyun bug'ı oldu. Vallahi kılıcın gitme, benden gitmesi gerekti ama gitmedi kılıç. Ha ha ha. Oyun bug'ları güzel ya. Üf, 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 üf. Şu ağaçları da keselim ben şu kafes ka- kafes artık dilim konuşamıyor. on üç dakikada laf ediyorum, on üç dakika ya. Neyse ben biraz şu kapasiteyi yine fullleyeceğim. Biraz da belki belki farmer avlarım. Evet avlarım. Şuna vur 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 vur. Ay altı T L'dir. Gerçekten ben dokuz yaşındayım ve günlük harçlığım bildiğin altı yedi T L arası. Evet. Di, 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 di. Oo, Robux. Robux sandım yani Marketplace'ten almış. Marketplace karakterimi size göstereyim mi lan? İstemezsiniz bak. Marketplace karakterimi istiyor musunuz? Bence istemezsiniz. O yüzden göstermeyeceğim. Bir sonraki videoda Marketplace karakterimle gel geleceğim. Şöyle bir silah alalım. Ne alalım? Oo, iki bine bu var. Ama boşuna para harcamak istemiyorum. O yüzden bunu almak istiyorum. Armor bakalım. Armor, armor. Change. Al, hadi alalım. Hadi iron geldi. Oh. Rahatladım. Army'den yok. Bin, bin istiyor. Bekten hiçbir şey almadım. Bir sonraki bek kaçtır bakalım. bin iki yüz diyor. bin iki yüz yapıp geleceğim ben ya. Aynen ben bin iki yüz yapıp geleceğim hemen. Oo, öküz buraya sıkışmış. Sıkışmamış. Şu an ben sekiz sekiz tek başıma vuruyorum. Necati, he tamam buradasın. Necati beni sattı diye kork. Kov gel buraya. Ov.
kırk para veriyor. O kadar da bir şey vermiyor be. Ya bu oyunda keşke hızlı koşma olsaydı. Bu ne? Şunu da öldürüp gideceğim base'ime. Bu oyunu birkaç bölüm yapsak olmaz mı? Hadi şimdi ikinci çantayı da alalım ve bölüm bitirelim. Ben bu videoyu çok edit yapacağım. Hem de çok. En az on ikide yayınlanacak bu video. Hey. Ha, orada alayım mı? Aa, dört yüz elli para alayım hemen. Aldım dört yüz elli para. Artık yeni bir ordu şeyim var. Neredesin Necati iki? Necati iki. Bir söndü bir arkamda beni koruyor güzel. O yeni bir ordu şeyim var. Neredesin Necati iki? Necati iki. Bir söndü bir arkamda beni koruyor güzel. Allah'ım ha, boş ver. Ne oluyor lan? Oyun takıldı vallahi. Bu hareket ettirme şeyini ben şu anda hareket ettirmiyorum. Durur musun lütfen? Oyun takıldı gerçekten. Abi oyun takıldı. Ben oğlum oyundan çıkıp geri yapmam lazım. Dur lan, kayıtı çıkmıyor. Evet, şu videoyu şu anda bitirmeye gidiyorum. Oo, wow, wow, adama bakın adama bu baby. Yer, yer aldım kendime ama daha hiç hiç oynamayacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.